Center
O, statistika. Oj.
Yes, coach, what are your thoughts about the game?
Okay. About the game, we start absolutely wrong. We open the game like with the Efes running, run and gun, open court. When you play against, for me, most talented team in Europe, offensively, the best team, and this is totally wrong how we open. We have some good moments in the second part of the game. Our defense started better, but on the end we just lost focus. Problem with our, like I say, point guards. We play without 4 plus 20 for Efes, and okay, what I say, only one good moment. This is like second part in the third quarter, and one part when we have close to the 6 points difference, but Efes after start to play much better defense and they finish like they finish. Congrats.
Herkese iyi akşamlar. Bu akşam takımın kötü bir performans sergileyerek başladı. Efes açık sahada bulduğu sayılarla birlikte maça iyi bir şekilde başladı. Tabii ki Euroleague'in en yetenekli takımlarından biriyle oynadık. Belki de hücumdaki en yetenekli takımı diyebiliriz. Takımım adına sadece maçın ikinci yarısında iyi bir performans gösterdiğimiz an oldu. Üçüncü periyotta 6 sayıya kadar düşürebildik farkı ama sonrasında tabii ki yakalayamadık. Efes daha iyi bitirdi. Bugün point guard sorunu da vardı takımda. Birinci point guardlardan point guard olan Leo Westermann sakatlığından dolayı yoktu. Ofans anlamında da çok iyi bir performans sergileyemedik. Birçok top kaybı yaptık. Sonrasında da Efes tabii ki maçı çok daha iyi bir şekilde bitirdi.
Türkiye, Can Neden. Son çeyrekte Mike James'le aralarında bir konuşma oldu ve Mike James ardından soyunma odasının yolunu tuttu. Orada neler yaşandığını anlatabilir mi acaba koç?
What just happened between you and Mike James in the last quarter?
Nothing.
He went to the locker room, he talked with you and went to the locker room. What
When?
At the fourth quarter.
I didn't see. I just put him on the bench. I didn't see. I didn't want to finish the
Ben Mike'ı sadece bench'e yolladım. Herhangi bir şey olduğunu görmedim.
It's first <laughs> time I just check on TV because I just put him on the bench. I don't know what's happened next.
Sadece kendisini bench'e gönderdim. Sonrasında olanlar hakkında bir fikrim yok.
No, for me it's just surprise. I don't know.
Ne olduğunu da bilmiyorum açıkçası.
Are you sure? Thank you for information. <laughs> I have checked on the game, but we just finished the game on the way how we finished, but I really didn't.
Uygar Karaca from Basket News. Mike James seems to be injured. We can ask how serious is that injury?
He cut some, he has some blood on his, but now we check with the doctor, he has some blood, I don't know, and on the knee, I don't know, we just finished, meeting, I go there, press conference, first interview, second one, I didn't stay with the players.
Okay. Also, my second question is, in a general trend, Monaco fights well until the end of the games, but then something happens.
One more point guard.
Okay.
Simple.
Mike James'in
The same like in Maccabi, in Tel Aviv, if you follow the same. It's very difficult with the one point guard to play, especially the high level game, intensity. We just going, like you see, last, I don't know, 5-4 minutes, disappear. It was the same in Tel Aviv 2 days ago.
Mike James'le ilgili bir soru geldi. Tekrar sakat gözüküyordu, ne düşünüyorsunuz diye. Koç, bir yerinin kesildiğini gördüm, bir kan gördüm. Sonra kendisini bench'e yolladım. Olanları bilmiyorum. Doktorla tekrar konuşacağım dedi. İkinci soru, Monaco genel olarak iyi savaşıyor ama maçın sonunu getiremiyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz diye bir soru geldi. Koçun cevabı da aslında point guard olarak gözüküyor. Hani bizim de sorunumuz bu. 2 gün önce Maccabi'de de aynısı oldu. Bugün de aynısı oldu. Çözmeye çalıştığımız bir sorun diye cevapladı. Başka soru var mı? Yok hocam.
Okay. Thank you. Good luck.
It was a good game tonight for us. We start the game with a good tempo, especially offensively. Again, we use very well Rodrigue Beaubois in the beginning with his scorer game. We keep the control of the game, and I believe that all game we made a perfect defense. We get successful to control the rebounds, and we play our running game. We push the ball. Only we had a problem in the last quarter against their zone defense. We found many open shots, but we missed, and we get some stress in that period. And then with Larkin shots on the three-point shots on the top of the key, also we break to their zone defense, and we take a important victory. That is very important week for us because we start to play to our regular game that we played last 3 years, and our supporters start to join the game, really join the game. And now this is a champion team, and we will fight again on this level.
Bu akşam çok iyi bir maç çıkardığımızı düşünüyorum genel olarak. Özellikle maça çok iyi başladık. Hücumda Rodrigue Beaubois'nın hücuma büyük katkısı oldu. Dış atışları buldu ve aynı zamanda içeriden de çok iyi skorlar üretti. Daha sonra maçı kontrol aldık. Bütün kontrol altına aldık. Bütün maç boyunca hem maçı kontrol altına aldık hem de savunmada gayet iyiydik. Reboundları da kontrolümüz altına aldık. Ve kendi oyunumuz olan, hızlı oyun olan geçiş hücumlarıyla oynadığımız oyunumuzu oynayabildik. Bir sadece son çeyrekte zon savunmasına döndüklerinde bir ritmimiz bozulur gibi oldu. Ve ritmimiz bozulduğu için birkaç tane boş şut kaçırdık. Ancak daha sonra Larkin'in de tepeden ve köşelerden bulduğu üçlüklerle rakibimizin yaptığı zon savunmasını bozmayı bildik. Ve kendi oyunumuza döndük. Aslında son 3 yıldır oynadığımız Efes basketboluna döndük. Ve taraftarımız da gerçekte anlamda bugün desteklerini çok iyi şekilde gösterdiler. Taraftarlarımız da aynı şekilde normalde olduğu gibi desteklerini vermeye devam ettiler bu akşam da ve bir şampiyon gibi oynadık ve mücadelemize bir şampiyon gibi devam edeceğiz.
Tuncay Karaca Basket Hocam tebrikler. Bugün çok güzel bir galibiyet oldu. Tibor Pleiss'la ilgili düşüncelerinizi almak isterim. Geçen seneden sonra biraz daha ön bir plan, ön bir rolde oynuyor. Sadece uzaktan ikilik değil de artık çembere çok daha yakın oynuyor. Tibor Pleiss daha büyük bir sorumluluğu aldı ve iyi götürüyor sanki.
Evet, yani geçen senenin özellikle ikinci bölümünde Sertaç'la oynamaya alışkın olduğumuz basketbol modelini şimdi Tibor Pleiss'tan uygulamaya başladık. Bu doğru. Pleiss da geçen yıl ağır bir sakatlık geçirmişti. 2-3 ay oynayamamıştı. İyileştikten sonra da hep oynamak istiyordu ama bu sefer yani Sertaç Dunston onun önüne geçmişti. Şimdi iyi durumda, iyi de çalışıyor ve bizim oyun sistemimize de özellikle hücumda çok faydası oluyor. Onun için onu daha çok kullanmaya başladık. Bu akşam <clears throat> yalnız Petrusev'den de çok iyi verim aldık. Özellikle hücumda o ikili oyunlarda. Yani bu akşam uzunlarımızın da <clears throat> katkısından oldukça memnunum.
Başka soru var mıdır? Tabii ki.
Yani biraz vaktinizi alacağım birkaç dakika daha ama Micic'in bir sakatlığı mı var ya da başka bir problemi mi var? Çünkü 14'te bir üçlük attı. Pek alışkın değiliz Micic'ten böyle şeyleri görmeye.
Yok, biz alışkınız. Geçen sezonun başında da bir türlü dış şut sokamıyordu. Öyle bir dönemi vardı ilk 5-6 maç. Şu anda öyle bir dönem yaşadı bu hafta. Ama sonuçta yani kalitesi tartışılmaz olan bir oyuncu ama bir şey yok. Yani herhangi bir ciddi bir sakatlığı, fiziksel bir şey yok. Biraz fiziksel problemleri var. Biraz işte kaslarında biraz sıkıntı var. Ama öyle çok Ciddi bir durumu söz konusu değil. <coughs> Dediğim gibi belki fiziksel olarak kendini tam güçlü hissetmediği bir haftadaydı. Onun için o şutları kaçırmış olabilir.
Bir sorum daha olacak.
Buyurun siz devam edin. Sonra geçelim.
Affedersiniz. Zon savunmada biraz zorlandık dediniz. Bu sene Euroleague'de çok az oynandı gördüğüm kadarıyla zon savunma. Onunla da alakalı olabilir mi? Yani zon savunmaların Euroleague genel görünürlüğü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, pek kullanılmıyor alan savunması. Aslında yani zorlandık derken şutları sokamadık. Bomboş şutları bulduk. Bomboş yani çünkü hani böyle match-up bir zon, kafa karıştırıcı bir zon da yapmıyorlar. Klasik 2-1-2 zon yapıyorlar. Ama sonradan bulduktan sonra da iki tane üçlükten zaten onu delebiliyorsun. Deleme çıkışı atarken daha zor şutu daha rahat atar ama bomboş olduğu zaman da acaba atayım mı atmayayım mı diye öyle bir duraksama oluyor. Onu yaşadık bu akşam.
Buyur baba.
Koç tebrikler. Olympiakos maçının sonuyla alakalı bir soru soracağım. Orada izleyince aklıma gelmiş ama bu akşam da yine son 3-4 dakika girerken.
Sistem portföyümüze. O açıdan da belki yani 4-5 numaraları böyle daha hareketli uzunlar olması da zaman zaman kullanabiliriz.
Teşekkürler.
Teşekkürler.